Değerli arkadaşlarım, ilk olarak üst ekstremite kemiklerinden başlıyoruz. Bu özellikle fizik TR öğrencileri için, diğer öğrenciler için göstermeyeceğim bunu. Çok güzel bir video. Burada kemikler, eklemler, kaslar, damar, sinirler olarak incelenmiş. Ama ben kemikler kısmını kesip yapıştırdım. İlk olarak omuzdan başlayacağız. Evet. Omuzdan başlayarak önce omuz kavşağı kemikleri, daha sonra aşağı doğru özellikle bölgesel anatomik olarak anlatmış, yerine göre geldikçe kemik yapıları inceleyeceğiz. Evet, önce omuz kavşağı kemiklerini. Evet. Bakın, güzel klavikula ve skapula. Önde klavikula, arkada skapula. Bakın bu anatomik diseksiyonda evet, skapula ve klavikulanın yerini gördük. Klavikula, arka tarafta skapula. Önde klavikula, arka tarafta skapula. Evet. Omuzda tabii omuz ekleminin yapısına katıldığı için humerus'un proksimal kısmı da katılıyor. Evet. Tek bir ekleme bağlanıyor aksial iskelete. Artikülasyon sternoclavicularis. Dış tarafta ise akromiyonla eklem yapıyor klavikula. Artikülasyon acromioclavicularis. Evet. Buraya bağlanan kaslar nedeniyle oldukça hareketli. Bakın bu iki omuz kavşağı kemikleri yukarı aşağı, öne arkaya doğru hareket yapabiliyorlar. Oldukça hareket. Omuz hareketlerimiz. İki kemik birlikte hareket ediyor omuz hareketlerimiz. Evet. Gördüğünüz gibi 1/3 iç kısmı oldukça konkav, 1/3 dış kısmı konveks. Evet. İç kısmı manubrium sterni ile eklem yapıyor. Dış kısmı da akromiyonla eklem yapıyor. Gördüğünüz gibi alt yüzü pürtüklü. Evet. Buraya çeşitli bağlar ve kaslar tutunuyor. Evet. Gördüğümüz gibi skapulanın ön yüzünden görüyoruz. Evet. Margo superioru, margo lateralisi ve margo medialisi. Evet. Evet.
Angulus lateralis'te bir eklem yüzü görülüyor. Fossa glenoidalis diyoruz buna. Üzerinde bir çıkıntı var. Tuberculum supraglenoidale. Altında da tuberculum infraglenoidale. Biliyorsunuz buraya biceps kasının uzun başı, alta da biceps kasının uzun başı. Evet. Spina scapula iki kısma ayırıyor. Fossa supraspinata ve infraspinata. Arka yüzü. Ve omuz çıkıntımız akromion. Akromiyonu görüyoruz. Arkada. Evet. Orası evet. Processus coracoideus. Diğer çıkıntı. Evet. Gördüğünüz gibi omuz ekleminin içi labrum glenoidale denen bir kıkırdak kaplı. Neden? Çok uyum sağlamıyor çünkü kap tümeriyle. Evet. Evet. Akromiyonla proses coracoid arasındaki şeye bağ ligamentum coracoklaviculare deniyor. Diğer ligamentleri de gördük. Ligamentum trapezoideum ve ligamentum articulatio sternoclavicularis. Biliyorsunuz oradaki bağımız ligamentum costoclaviculare. Aksiyel iskelete bağlayan tek, evet, ne yapıyor? Yukarı aşağı, öne arkaya hareket edebiliyor. Bir de hareket ediyorlar klavikula ve skapula. Evet. Elevasyon yukarı doğru. Depresyon. Öne doğru. Protraksiyon. Arkaya doğru retraksiyon deniyor. Omuz hareketi. Evet, burada yukarı doğru rotasyon, aşağı doğru rotasyon olarak anlatmış. Evet, bakın kendi üzerimizde de skapulanın yerini görebiliriz. Tabii bu omuzun hareketi tabii omuz eklemini etkileyecek bu iki kemiğin hareketleri. Çünkü bağlantılı. Cavitas glenoidalis ise humerus'un başı bağlı. Evet, şimdi bakalım proksimal yapılarını gösterecek humerus'un.
Caput humeri. Bakın düz eklem yüzü. Yalanmış gibi. Bir grup var. Sulcus intertubercularis. İki tüberkül arasında. Küçük tüberkül, büyük tüberkül. Tuberculum minus ve tuberculum majus. İkisinin arasında sulcus intertubercularis. Evet, oradan bisepsin uzun başı geçecek. Ve deltoid kası yapıştığı dış yüzde, lateral yüzde. Lateral ne yapışıyor humerus'un? Musculus deltoideus. Evet, bir göz atalım şimdi. Hangi yapıları gördük? Clavicula, scapula, cavitas glenoidalis, tuberculum supraglenoidale, infraglenoidale, spina scapula, fossa infraspinata, fossa supraspinata, acromion ve processus coracoideus. Evet, humerus'un başı, caput humeri, tuberculum majus, tuberculum minus ve sulcus intertubercularis. Veritas deltoidea. Deltoid kasın yapıştı. Evet, şimdi birinci kısım bu proksimal, şimdi kol ve ön kol bölgesi. Shoulder, önce omuz bölgesini inceledik. Evet, dirsek ekleminde fleksiyon, ekstansiyon, dikkat ederseniz supinasyon, pronasyon hareketi yapılabiliyor. Ve özellikle buradaki kaslar, bu bölgede yapışan kaslar hem kolumuzun hem elimizin hem de parmaklarımızın hareketleriyle ilgili. Evet, şimdi anatomik pozisyonda baktığımız zaman ön yüz, arka yüz, değil mi? Anatomik pozisyon bu. Baş parmak tarafına lateral taraf, öbürlerine ulnar tarafına, ulnar tarafta diyoruz. Evet, özellikle dirsek eklemi ekstansiyon, fleksiyon. Evet, ulnar taraf, radyal taraf. Evet, iç taraftaki fleksörler başlıyor. Dış taraftan ekstensörler oluyor. Ekstensör kas.
Evet, fleksiyon, ekstansiyon, dirsek eklemi. Rotasyon hareketine göre el bileğindeki süpinasyon, pronasyon hareketi yapılabiliyor. Bunları anlattık. Evet. Süpinasyon, pronasyon. Su içer gibi süpinasyon, para alır gibi pronasyon. El bileğimiz radyal abdüksiyon, ulnar abdüksiyon da diyoruz. Yani daha çok yanlara doğru hareket el bileğimizin. Şimdi kol ve ön kolun kemik yapısını görelim. Humerus, kol kemiğimiz. Daha çok distal kısmını şimdi proksimalini gördük. Gördüğünüz gibi iki eklem yüzü bulunuyor alt kısmına. Epicondylus medialis, epicondylus lateralis. Yukarıda doğru da crista supraepicondylus lateralis ve medialis var. Buralara kaslar. Trochlea, incisura trochlealis ile eklem yapıyor bunlardaki. Evet. Capitulum humeri ise radiusun başıyla, evet, burada da gördüğümüz gibi eklem yapıyor. Bakın fossa olecrani oraya ne girmesiyle oluşuyor? Olecranon dirsek kısmının fleksiyon ekstansiyon sırasında. Evet, gördüğümüz gibi radius dışta, bunlar işte. Bunların proksimaline bakalım şimdi. Burası da distali. Üstü proksimal, altı distaldi. Evet. Ne yapabilir? Supinasyon, pronasyon sırasında radius çaprazlar, buna hareket etmez. Üstte artikülasyon radioulnaris proximalis, altta ise artikülasyon radioulnaris distalis isimli eklemler yapar. İkisi arasında membrana interossea denilen sağlam, kuvvetli bir bağ tarafından örtülmüştür. Evet, şimdi radiusun, evet, önce ulnaya bakalım.
Insula trochlearis. Evet. Çentik. Insula trochlearis. Olecranon dirsek çıkıntımız. Aşağıdaki çıkıntı ise processus coronoideus. Altında ise brachialis kasımızın tutunduğu tuberositas ulna var. Tuberositas ulna. İç yüzünde bir çentik içeriyor radius'un insula radialis. Insula radialis. Oraya radius'un başı radii oturuyor. Burası da radius'un başı ve boynu, yani caput radii, collum radii. Üst yüzü dirsek ekleminin yapısına katılıyor. Evet. Silindir şekli. Evet. Bir de tuberositas radii, oraya da bisepsin tendonu tutunuyor biliyorsunuz. Evet. Aşağıya bakalım şimdi distale. Caput ulna. Aşağıda caput ulna. Eklem yüzü içeriyor. Radius'ta eklem yapmak üzere. Innsura ulnaris ulna için radius'un iç yüzünde. İşte o ikisi, evet. Processus styloideus ulna. Innsura radialis radius'un başıyla eklem yapıyor. Alt yüzünde ise karpal kemikler için iki eklem yüzü var. Bunlar skafoid ve lunat. Scaphoideum lunatum'la eklem yapan yüzler ve processus styloideus radii görüyoruz. Şimdi burada iki eklemimiz var. Birisi artikülasyon radiocarpalis, bir de artikülasyon mediocarpalis. Karpal kemikleri görüyoruz. Bu ikisi birlikte hareket ediyor. Evet, metakarpal kemikler 5 tane. Yani radiokarpal ve mediokarpal eklemler birlikte hareket eder. İki sıra halinde karpal kemikler. Evet, distal sıra, proksimal sıra. Şimdi proksimal sıra sayıyor. Skafoid, lunat, triquet ve pisiform. Evet. Radiusun alt yüzüyle özellikle skafoid ve lunat bakın. Lunat ay şeklinde bakın, iki çentikli. Triquet ve pisiforme pek katılmıyor. Ulnayla bu proksimal sırası arasında ise bir diskus var. Bunlar ekleme katılmıyor. Evet. Trapezium, trapezoideum, capitatum, hamatum. Distal sırada bunlardan oluşuyor.
Evet. Bu sıra distalde metakarpal kemiklerle eklem yapar. Evet. Ancak baş parmakla yaptığı karpometakarpal eklem özellik gösterir. Evet. Demek ki iki sıranın proksimal ve distal sıranın birbirini yaptığı eklemlere mediokarpal eklemler diyoruz. Dikkat edin, fleksiyon ekstansiyon sırasında bu iki eklem, yani radyokarpal eklemle karpal, yani mediokarpal eklemler birlikte hareket ederler bu hareket katılımlar. Ancak bunlar ve radyal abdüksiyon sırasında, abdüksiyon adüksiyon sırasında, başka bir şey sırasında sadece radyokarpal eklem etrafı. Evet. Evet. Medial ve lateral epikondiller en kolay palp ettiğimiz capitulum trochlea humeri, insula trochlearis, olecranon, processus coronoideus, tuberculum ulna, insula radialis, caput radii, collum radii, tuberositas radii. Evet, burada biraz eklemler tekrar anlatırız. Kuvvetli yan bağları var dirsek ekleminin, gördüğünüz gibi. Evet, eklem kapsülü görüyorsunuz. Evet. Processus styloideus, caput ulna gösterdi. Insula ulnaris, facies articularis carpalis, karpal kemikleri ve stiloid çıkıntımız. Processus scaphoid, lunate, triquetrum, pisiforme, trapezium, trapezoideum, capitatum, hamatum ve karpal kemikleri. Şimdi burada çok önemli bir yapı var çocuklar. Onu aldım. Aklınıza şimdiden kalsın diye. Ön yüzü biraz konkav. Tam el bileği ekleminde. Konkavite gösteriyor. Bak, karpal kemikleri şimdi görüyoruz. Bu da metakarpaller. Evet. Falankslar. Evet, 3 tane falanksımız var. Proksimal, orta falanks, distal falanks. Baş parmakta ise sadece proksimal ve distal falankslar var. Evet, burada gördüğümüz karpal kemiklerle metakarpal kemikler arasındaki ekleme karpometakarpal eklemler deniyor. Evet, kaputlar aşağıda, bazisler yukarıda. Falankslar arasındaki eklemler ise interfalangeal eklemler diyoruz. Distal interfalangeal ve proksimal interfalangeal eklem. Evet. İngilizce kısaltmalar göstermiş.
Evet. Şimdi arkadaşlar canalis carpi'yi anlatacağım. Karpal tünel yani. Bakın pisiforme triquetrumun üzerine oturdu. Ulnar tarafta ve hamatumun hamulusu ve şeyin trapeziumun ve skafoidin çıkıntıları. Bakın bir çukur. Buradan özellikle median sinirimiz geçer ve kas giriş, fleksör kas girişleri geçer. Bakın bir çukurluk oluştu. Evet. Bunun için buraya dikkat edin. Burası bağlarla örtüldüğü zaman bu çukur, bu form gördüğünüz gibi burayı bir bağlar gerilecek ve orada bir tünel oluşacak. Buraya canalis carpi diyoruz. Buraya dikkat edin. Çok önemli. Canalis carpi. Karpometakarpal eklemler distal sıra proksimal kemiklerle gördüğünüz gibi metakarpal kemiklerin bazıları arasında oluşuyor. Ama ilk evet trapeziumla birinci metakarpal kemik arasındaki eklem özel bir eklem. Articulatio carpometacarpalis pollicis. Çünkü trapeziumdaki eklem yüzü iki yüzlü. İki şey E'ye benziyor. Şey ise karpometakarpal birinci metakarpal kemik ise buna uygun olacak şekilde oturuyor. Eğer şey dolayısıyla bu eklem yüzleri diğer farklı olarak, çünkü diğerleri plana grubu. Yani kısa kayma hareketleri yapabiliyor. Bu iki eksenli bir eklem hareketli eklem yapmasına sebep oluyor. Birinci karpometakarpal eklem. Articulatio carpometacarpal pollicis. Sellar eklem. Vücuttaki tek örneği. Eğer şeklinde eklem. Evet, falanksları görüyoruz. Gördüğünüz gibi falanksların iç yüzü düz, yani çukurumsu buralara fleksör kas tendonları geliyor ve falankslara hem orta falanksa hem son falanksa yapışıyor.
Metakarpal. Karpo metakarpal, metakarpofalangeal eklemler ise articulatio carpometacarpalis. Bakın kaputu metakarpal kemiğin, proksimal falanksın bazisi. Evet. Elipsoid eklemlerdi bunlar. Elipsoid göreceğiz. Proksimal falanksın bazisi, bazis falangis. Konkav bunu okuyacak şekilde öbürü konveksi. Dolayısıyla fleksiyon, ekstansiyon, abduksiyon, adduksiyon yani ulnar abduksiyon veya radyal abduksiyon yapabiliyor. Dikkat ederseniz sirkümdüksiyon da yapabiliyor. Çevirebiliyorsunuz. Evet. Elipsoid bir eklem, hareketli bir evet. Parmakların abduksiyon, adduksiyon hareketleri burada yapılıyor. Evet. Abduksiyon, adduksiyon. Evet. Bakın işaret parmağını döndürebilirsiniz Mehmet Ali Erbil gibi. Sirkümdüksiyon da yapılabiliyor. Elipsoid eklemden farklı. Elipsoid eklem ve kondiler eklem farklı. Evet. Şimdi parmak kemikleri arasındaki interfalangeal eklemler. Üsttekinin kaputu ile alttakinin bazisi. Kuvvetli yan bağları var. Dolayısıyla sadece fleksiyon ekstansiyona izin verir. Yani ginglymus grubu eklemlerdir. Göreceğiz eklemleri. Demin anlattım. Baş parmağın karpometakarpal eklemi özel bir eklem. Bakın şimdi burada eklem yüzünü gösterecek. Bakın eğer şeklinde. Bu iki yüz, iki eksende, iki düzlemdeki eklem yüzü sebebiyle parmak oldukça hareketli. Ne yapabiliyor? Abduksiyon, adduksiyon, fleksiyon, ekstansiyon, ondan sonra opozisyon, repozisyon yapabiliyor. Evet. Fleksiyon, ekstansiyon, abduksiyon, adduksiyon, opozisyon, repozisyon. Trapezium gördüğünüz gibi iki yüzü bir eklem yüzü içeri iki taraf eğer şeklinde. Evet, bakın ikinci metakarpal kemik de buraya oturdu. Bunun için bu eklemin bu bakın bu özelliği nedeniyle oldukça hareketli. Hareket edebiliyor. Evet.
Evet, görüyorsunuz orada da sesamoid kemikleri göstermiş. Birinci metakarpal kemik üzerinde. Evet, orada da kasların içinde biliyorsunuz sesamoid kemikler kas girişleri içinde. Evet. Evet. İki tane falanksi var. Evet çocuklar, bu kadar. Teşekkür ederim hepinize. Burada donduruyorum.